Şimdi sigara da yakarım.
Merhaba Kral Artar arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün İstanbul programında güzel altılar vardı. Halis Karataş neden böyle bir şey yaptı ya da TJK bu oyunu nasıl kuruyor? Ben bunu halen daha çözemedim. İtalya'dan gelen bir safkan var. Ayhan Kurşun idaresinde mesafesinde güzel yarış hayatını birincilik yapıyor. Daha sonra ise iki tane serincilik, mükemmel serincilikler yapıyor. Sanırım bu da Ustaoğlu gibi oldu. Ustaoğlu'nun da 4 tane ikinciliği vardı. Sonra tabela dışı kaldı. Şimdi Ustaoğlu ne zaman koşarsa koşsun ben Ustaoğlu'nun yarışı alacağını düşünüyorum. Ve bugün de Halis Karataş'ın bindiği 3 numaralı safkan ne zaman koşarsa koşsun bu safkanla bir sonraki hafta o da yarışını alacak diye size bu şekilde bilgisini de vereyim arkadaşlar. Bu hafta Elazığ programı başladı. Elazığ programında arkadaşlar saat tabi 19'da başlıyor program. Şartlı bir pardon handikap 16 4 yukarı 1700 dişi tayların koştuğu yarış var arkadaşlar. Erkek olsa sürprize geleceğini düşünüyorum ama dişi taylarda ise arkadaşlar ben öncelikle Kısrağın tayını Feyzullah Yardımcı İdaresi'nde ben bugün AGF ve AGF 7 ve favori hanesinde yer alacağını düşünüyorum. Daha sonra ise İsa Akyavuz'un hızlı zelişe bindiğini görüyoruz. O Elazığ ve Adana'da iyi at binen ve bu sefer Elazığ'a gelen İsa Akyavuz aprentilerden. Daha sonra 1 numaralı Son Viraj Bektaş İdaresi'nde, 10 numaralı Doru Güzel, 4 numaralı Ayşe Roso'ya aman dikkat arkadaşlar, Ayşe Roso'ya ters yarışlar yapıyor. Bir slaç bir arkadaşımız var, sevdiğimiz bir arkadaşımız var, Sinan diye. Abi dedi, ben dedi bu atı dedi çok tutuyorum dedi. 7 numaraydı. Benim için dedi yaz dedi. Ben kendi kuponumda dedi bulunduracağım dedi. Onun ısrarı üzerinde 7 numaralıyı Lizge'de aşağıya sürpriz sahnesine verdik. Kendisini çok tuttuğunu söyledi. Gelir diye bu şekilde yorumunu yapıyoruz. Geldik günün ikinci ayağına, şartlı 2. 4 yukarıda 1800 kumda ise arkadaşlar öncelikle tek çapkana Feyzullah Yardımcı İdaresi'nde kendi atları çünkü. Haliyle kendi atları olduğu için de güzel bir yarış sergileyeceğini düşünüyorum ama bahis oynayacak kişiler varsa tek çapkan ikincilik ya da üçüncülük elde edebilecek bir kapasite safkan. Daha sonra Ekürü desteğiyle koşacak olan İsa Akyavuz idaresinde ben sanırım Akyavuz'un burada yarış alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü 3 tane Ekürü desteği var. Kaç Şerif, Kazalzade ve Koralay. Koralay aslında bu yarışı rahatlıkla alması lazım ama neden bu kadar çok destek veriyorlar, Ekürülerle koşmuş bilmiyorum. Daha sonra 5 numaralı Desktop Remzi Doğan idaresinde, 13 numaralı Altın Kartalı ile Ekürü, 1 numaralı Adam mükemmel yarışlar sağlıyor. Çok güzel yarışları var adamın. Güzel yarış sergiliyor. Bugün Elazığ'da bakalım nasıl bir yarış sergileyecek. Daha sonraki bu gruptan üstün gördüğüm 2 numaralı Aloğlu'mu Mehmet Doğan idaresine değerlendirdim arkadaşlar. Ben burada 5 safkan tutuyorum. Sizin tuttuğunuz atlar varsa yazabilirsiniz. Çok çok burada yazmadığımız bir safkan varsa 4 numaralı Baba Sönmez var. Başka da safkan tutmuyorum. Biliyorsunuz ben çay saatimde sizlere hep tahminimi veriyorum. Sigara içtiğim zaman kızıyorsunuz. Sigaraya içmiyorum ama bari çayıma kızmayın arkadaşlar. Daha sonra ise arkadaşlar handikap 14 4 yukarı 1700 ise ben burada sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Ben buranın altında burada para vereceğini düşünüyorum. Eğer tabi burada 8 numaralı El Figo Mahmut Ünlü idaresine gelmez ise paraya gideceğini düşünüyorum. Daha sonra 8 numara tabi 4 numaralı Venus Danger var arkadaşlar. Venus Danger sanırım İzmir'den bir gelen bir safkan olması lazım. Venus Danger'ın ben şu eğer bizim öyle olursa bugün Elazığ'a niçin gitmiş merak ediyorum. Evet, İzmir'in safkanı bizim safkanımız. Bugün Kabakum'a gidiyor. Bakalım nasıl bir yarış sergileyecek görelim. Ya da bu at satıldı diye belki de satıldı, Elazığ'a gitti. Daha sonra ise 7 numaralı Nizami Mehmet Ali Aktürk idaresinde. Nizami'nin güzel yarışları var. Aman dikkat arkadaşlar. Bir sınaç yaptım. Favori hanesinde olan 10 numaralı Demir Kapı. 9 numaralı Yer Eseri. Sinan'la birlikte ben bu servisteydim. Sinan da tabii altılı oynuyor kardeşim. Onunla birlikte oynarken dedi ki abi İsa Çizik dedi. Buradaydı bu yarışı dedi, alır dedi. 9 numaraydı. Ben buradaydı buna dedi güveniyorum dedi. Tabii ben de aslında galobu da güzel atın. Atın son yarışı kötü de olsa bir önceki yarışlarında üçüncülük ve ikincilik elde etti. Zaten ben 9 numara düşünüyordum ama onu sürpriz hanesine yazdım. Daha sonra ise 2 numaralı Cahil. Yine 2 numaralı Cahil kilosu ağır olsa da Vedat Kızmaz idaresinde koşturuyor. Cahil ters bir yarış yapıyor bazen. Kafayı alıyor gidiyor. Döndüğü zaman virajda kimse arkasında kalmıyor. Bizden bir bakıyorsunuz ki tempo yarışı yapıyor. Son 200'den 300-400'den sonra yarış alıp bitiriyor. Daha sonra arkadaşlar şartlı bir 3 yaş binde kısa mesafede 10 safkanın koşacağı bu yarışta ise arkadaşlar Feyzi abi, Feyzullah Yardımcı derse kendi atları Son Martı yavrusu ve Yardımcı Gülü, yani kendi atları anne tarafından da yardımcıların safkanı. Daha sonra 9 numara Leylo Can'a Ersin Kılık kendisi galobunu yaptırmış. Aman dikkat, gelirse çok sürprizi de sanmıyorum. İkinci ya da üçüncü çıkar galiba bu safkan. Daha sonra 4 numaralı Küçük DH Menderes Alşar içerisinde DH yavruları var arkadaşlar. Dikkat edin, yeni koşuyor DH yavruları. Ve daha sonra ise 8 numaralı Lale Zarım yine burada Son Martı yavrusu 3 numarayla Bir dakika, hatta arkadaşlar tabii 3 numarayla birlikte 9 numara var. 9 numaranın da ekürüsü vardı zaten burada arkadaşlar. 8 numaralı Lale Rezimi dişi bir safkan değerlendirelim dedim. Tabela ayağına geldik. 5. koşuya geldik arkadaşlar. Kısa vade 8, 1613 safkanın koşacağı bu yarıştaysa arkadaşlar. Burada özünü görüyorum arkadaşlar. Kuve yavrusu. Feyzullah Yardımcı'nın bindiği bir safkan ama ben burada 62,5 kiloyla Çeti görüyorum. Seriye ikinci bir serisi var. Üçüncü bir seriye yarış ekleyeceğini düşünüyorum. Bir önceki yarışlarında arkadaşlar 60 kiloyla koştu. Utkucan Babasa ve Black Wiener'ı geçti 2 numaralı. Grup yine aynı. Mesafe bugün 1600. Ben Çetin bugün bir seriye devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Galabu da saklanmış. Genellikle Galabu saklanmış olan safkanlar geliyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini de sizlerle paylaşayım. Daha sonra bir slaç yaptım. 4 numaralı Nev Alaçat var. Ersin Kılık idaresinde arkadaşlar. Nev Alaçat formunda bir safkan şu an. Formunda olduğu zaman güzel yarışlar çıkartıyor. Virajı döndükten sonra önde eğer tempon gidiyorsa zaten öndeki tempo yaparak yarışı sergilerse son 400'de son 300'e doğru geldiği zaman arkasında kimse kalmazsa ben bu yarışı alabilecek kapasite görüyorum arkadaşlar. Geldik son ayağa. Handikap 14, 4 yaş 1800'de ise arkadaşlar. Şimdi ben burada aslında 5 safkan yazmak isterdim. Ama ben öncelikle 1 numaralı Meydan Oğlu'nun Feyzullah Yardımcı sayesinde yine mesafe 1800 aynı koşuyu son koşmuş olduğu yarışı tekrarlarsa bugün Meydanoğlu'nun ben burada rakip görmüyorum. Yarış alabilecek kapasitede bir safkan. Daha sonra ise galobu saklanmış olan 8 numaralı Kop Kaptar var arkadaşlar. Burada da Mehmet Taşkaya biniyor. Yarışlara başlamış Mehmet Taşkaya. Tatlı bir sürprize imza yapabilir. Ganyan'a da en az 10-15 liralık bir ganyanla çıkabilir. Kuponları yırttırabilir. Eğer benim bu safkanlar dışına çıkacak olursa, eğer fazla safkan bana önerin diyorsanız 2 numaralı Beton Ayak, 6 numaralı Cihan'ım Halil Polat ile 12 numaralı Malatya Serdar'ı, 4 numaralı Ekül arkadaşlar. Başka da ben burada safkan bir de 9 numara Fokus var. Hatta yine arkadaşım var, iş arkadaşım var, o da altılı oynuyor kardeşim. Hatta Fokus var dedim, bu dedim ki Ford Focus mu dedim acaba dedim, bir espri yaptık. Vallahi şu an aklıma geldi. Bunu da değerlendirmek isteyenler var ise değerlendirebilirler arkadaşlar. Kuponumun tamamı 144 lira. Küçük bir oyun sergiledim sizler için. 15 TL. İki tane alternatif tekle birlikte oynamak isteyenler var ise oynayabilirler arkadaşlar. Tahminim de sizlerle bu şekilde 144 TL küçük büyük oyun, küçük iyi oyun ise 15 TL bir tek, bir tek sonda arkadaşlar. Tabelaya yani 5. ayak bir tek, son ayak bir tek. Rakip arayanlar var iseydik köşede 8 numarayı hatta birazcık daha şöyle göstereyim ki görün arkadaşlar rahat bir şekilde.
Yazdığınız atlar ganyan olsun diyorum. Şansınız bol olsun. Videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı unutmayalım. Yarın ise İzmir yarışları var. Birinci altılı bana daha çok cazip geldi. Bir tane bankom var İzmir'de. İlk ayağında 8 yarışlık bir program var. İzmir'de birinci ve ikinci altılıyı veririm. Akşamki yarışı için ikinci altılıyı veririm ama birinci altılısını veremem gündüzki yarışta. Umarım yazdığınız atlar ganyan olur. Şansınız bol olur. Hepinize teşekkür ediyorum destekleriniz için. Yarınki yarışlarla görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum arkadaşlar.